Oo, geliyor reisler. Gel gel. Bırakın gelsin. Tut şunu bebeğim.
Enemy.
Hadi bakayım.
Enemy.
Lan dur. Kankam tut şunu. Bu öyle tutma. Tut şunu.
Enemy down.
Oo, <laughs> dur dur. Dur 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 dur. Yat şuraya, cana bak, cana bak. Can yok, kit yok, hiçbir şey yok. Adam geliyor. Tut şunu. Allah.
Enemy. Enemy down.
Lan bayıl. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Doğan. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pubg Mobile Lite'da Solo versus. Squad serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Benden uzun zamandır bu videoyu istiyordunuz. Adamlar indi bu arada. Hoş geldiniz beyler.
Enemy down.
Çok güzel abi. Biri gitti, biri gitti de. Daha orada bayağı bir adam var. Kankam. <laughs> Zıpla. Ha, şu. Lan! <laughs> Lan! Bak sakın. Hizmetçi, gel buraya hizmetçi. Kör olmuş olabilirsiniz ama bir saniye hemen toparlayacağız. Gel buraya. Sude mi?
Enemy down.
Özür dilerim. Hanımefendi özür dilerim. Yanlışlıkla vurdum bu arada bunu. Bir daha var orada da gel buraya bakayım.
Enemy down.
Arda. Ben bunları bilerek okula çağırdım arkadaşlar. Türkler okula gelsin dedim ve geldiler. Şu ama şimdi Scar aldım kardeşim. O Scar için çok teşekkür ederim ama bana bir M dört lazım ya. Oo reis. M dört getirmiş lan bana. Oyun beni duydu herhalde. Sen böyle böyle bakalım kardeşim benim.
Enemy down.
Çok güzel. Ondaki M dördü alacağım bu arada arkadaşlar. Daha çok gameplay, e, facecam solo versus. Squad videosu istiyorsanız veya facecam daha çok video istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Bu video sizlerden tam tamına iki buçuk bin like bekliyorum. Siz daha fazlasını atıyorsunuz. Canınız erisin, adamsınız. Neyse gidelim de arabaya doğru gideceğim. Oradan arabayı alacağım. Rush'a devam edeceğim. Okula fazla adam inmedi. üç tane adam indi. Ama biz durur muyuz? Durmayız abi. O diğer attığın adamları da lobiye yollamak zorundayız. Bakalım. Kankam. Aa.
Enemy. Enemy down.
Aslanım. Çok güzel değilmiş solda çıkan be. Bu arada bir daha sıkıyor.
Enemy down.
Onu vuralım. Şu botları vuralım da kill sayımız azıcık artsın değil mi arkadaşlar? Ama uzakta.
Enemy down.
Okey. Bunları baydım. Şu solda çıkan isim o kadar güzel ki gerçekten onu çok istiyordum ve sonunda başardık. İnşallah siz de yaparsınız. Şimdi kapıya uğurla kardeşim benim. Şimdi bunlar nerededir acaba ya? Direkt arabayla bir faktörü tarafına oynayalım mı arkadaşlar? Bence faktörü tarafına gitmiştir bunlar. Yani faktörü atlamazsa atmaz. Uçak nereden geçerse geçsin faktörü atlıyorlar. İnşallah <laughs> yine atlamışlardır. Atlamalarsa boşuna gitmiş olur. Zaman kaybı yani. Hmm. Drop'u alır mıyız? Drop'tan bir A W M çıkar mı lan? Bir A W M vereyim size Thompson yerine güzel kardeşim. Bakın inşallah bir rakip de gelirse bu arada çok güzel olur. Drop'u hem almış olur hem de fight'tan sağ çıkarsak güzel bir kill'imiz olmuş olur arkadaşlar.
Ama etrafta adam yok gibi ya. İndim drop indi abi. Bir A W M vereceğim be aslanım. A W M verirsen. Ay verdi abi. Verdi A W M'yi verdi. Thompson'ı hemen alırım. Ee, dört x'i şu A W M'yi takalım da iki x çıkartayım arkadaşlar. No scope iki x'ten daha güzel. iki x'ten nefret ediyorum. Şimdi faktör tarafında adam yoktu. Büyük ihtimal o zaman Sink Delta'da var arkadaşlar. Sink Delta'da çünkü başka yer kalmadı atlayacakları. Sink Delta'da kesin adam vardır. Gidelim de onları vuralım bari. Onları bir lobiye uğurlayalım değil mi? Bir Bay Doğan selam vereyim derken. Kankam. Ezildin çık.
Enemy down.
Biraz A W M oynayacağım. Yakında durmayacağım o yüzden derken. Uy dur dur ne yapıyorsun? Kankam tut. Ay dur, jiroskop çok kaydı. Ama sen şansını çok zorluyorsun be.
Enemy down.
Aman diyeyim kankam dur ya. Nereden sıkıyor ki ben? Allah dur, eve gireceğim. Eve gireceğim, fazla zorlamayacağım dışarıdan. Oy çünkü dışarıdan sağlam. Adamlar boş değil. Bayağı sağlam sprey atıyorlar. Bot, kanka bot sıkıntı yok. O bot yanıma gelirse vururum. Aman dur, A W M'yi ver bana. Tut şunu. Hadi be. Sen şu <laughs> gerçek adamı vuracağım ben arkadaşlar.
Enemy down.
Hiç yerine gerek yok. Tut şunu.
Enemy.
Kanka nasıl? Ne? Lan ne? <laughs> Nasıl ya? Sen bak olmadı ya. Kankam tut şunu, bu bir. Bekle bekle, sana da gelecek sıra. Bu da iki <laughs> derken bot kanka dur, sana M dört de vuracağım. Biri vurdum, ikinciye çaktım arkadaşlar.
Enemy down.
Kamerada havalı atışımızı attık diyelim. Bir saniye ama sen şunu çal bak ya. Öl bakayım kardeşim benim, canını yerim senin canını.
Enemy down.
Göstersenize bir daha alsam sizin kafanızı be. Bir daha alsam o kafanızı ya. Hadi ne olur. Onlar gö- Aa, smokladılar orayı. O zaman biz orayı spreylemek zorundayız. Aga olmaz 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 böyle. Oo adam hala bana bakıyormuş lan ama nereden sıktığını göremedim. Kanka sen nereden çıkartıyorsun o minnacık kafanı? A W M isteyen kafanı nereden çıkartıyorsun bakayım? Gördüm bu arada. Tut şunu. Onda da sniper var ama ne var bilmiyorum. Tut şunu canım benim, onu öyle durma. Öyle durma, A W M var elimde, sen şunu da. Nasıl ya abi, bu A W M neyi sekiyor böyle ya? A W M otomatik silah gibi sekiyor. Bu arada arabayla oraya artık yaklaşmanın vakti geldi arkadaşlar. Şu arabayla gideyim. Tamam okey. Kulaklığım düşüyor da sonunda hallettim. Aa, içeride adam mı gördüm ben, aynen. Kankam tut şunu bakayım sen be. Takım arkadaşı. Kankam tut. Hadi be. Var ya onu tutsaydı var ya.
Bakalım tut şunu, tutmadı. Dur dur.
Enemy.
Aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim. Bir saniye. Oo, geliyor reisler. Gel gel. Bırakın gelsin. Tut şunu bebeğim.
Enemy.
Hadi bakayım. Bir saniye. Son bir kaldı. Son bir kaldı. O da aralarındaki yeni oyuncu şu an o kalan arkadaşlar. Çünkü uzaktan o beni çok pis darlıyordu. Oradan göstersen o kelleni alırım var senin, haberin olsun. Göstermedi ama be. Göstersen de alsam o kelleni be. Takım arkadaşını bitirmeyeceğim kanka, merak etme, o kadar da değilim. Bitireyim mi? Bitirmeyeceğim. Sen gelmezsen ben sana doğru gelirim. A W M ile rushlayacağım ki biraz belki A W M ile vurabiliriz. Öldü bu arada adam. Çık abi oradan. Buradan geliyor. Tut şunu. Aman aman dur dur.
Enemy.
Lan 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 lan.
Enemy down.
Ay. Çok güzel. Bunu almayı başardık ama A W M mermim bayağı bitti. Belki vurmak için bayağı bir A W M mermisi harcadım. Adamla dalga geçtik bayağı bir. Ama diğerinde Kar doksan sekiz vardı büyük ihtimal. Artık ona geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. İki mermi A W M'den bin kat daha iyidir diye düşünüyorum da. Şu Berlin'de geçelim. Küçük midilli M yedi yüz altmış ikiyi de kullanmadık demeyiz arkadaşlar. Susturuculuğu güzel olmuyor da. Oy, A W M'si varmış bunun da. Allah'tan adam bize vuramamış lan orada. Bu arada küçük midilli susturucu kullanacağım arkadaşlar. Çünkü size susturucu daha çok hoşunuza gidiyor büyük ihtimal. Ama benim hoşuma gitmiyor. Yine de bu, bu şekilde kullanacağım bunu. Şimdi arabayla ilerlemeye devam ki değil mi? Devam ki, durmak yok. Patlamaya devam. Oo, reis. Tut şunu.
Enemy.
Abi. Nasıl vurdum lan ben onu? Tut şunu. Olmadı. Bir saniye, bir saniye. Bana sıkma. Bana sıkma, bana sıkma oğlum.
Enemy down.
Takım arkadaşı göstereyim oradan göstermedi. Tamam, yapacak bir şey yok. Göstermediyse gösterirse kadar vururuz. Şu arabayı biraz kenara çekeceğim ama arkadaşlar. Ee, üstüme bir dört kişi rushlarsa birazcık geri doğru topuklamak için bu arabayı biraz bu şekilde koyalım. Ne olur ne olmaz yani. Canım bir falan bırakırlar. Az geri çekilmek zorunda kalabilirim. Aslanlarım gösterecek misiniz be oğlum? A W M fantezi deneyeceğim lan. Tutar mısın şunu abi? Bir tek yiyin gözünü seveyim be.
Enemy.
Bir tek yiyin be. Sabahtan beri vuruyorum vuruyorum tek yemiyorsunuz oğlum be. Nereden? Oy oy, nereden vurdu lan bu böyle bana? Nasıl lan? Nereden vurdu? Görmedim bu arada. Bir saniye şimdi bu bomba geldi. Kulübenin oraya da adam geliyor. Sıkıntı şimdi. Tut şunu. Kulübenin oraya adam geldi. Büyük ihtimal rush'a gelecekler. Bir bomba atabilir bu arada lan bu bana. Geri mi çekilsem? Bomba atabilir arkadaşlar. Ben bu evden bir geri çekileyim. Lan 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 lan. <laughs> Yine parçaladı. Bir dakika bir dakika kanka bir dakika. Şuradan geçeceğim. Spreylerini tutmak istemiyorum. O hakemi yerine indir birader. İndir o yerine. Hemen şuraya alalım arkadaşlar biz hemen.
Kanka. Buradan oynar mıyız? Bence oynarız. Kafamı yiyeyim de kar doksan sekiz yemeyeyim arkadaşlar kafayı. Kankam. Tut şunu bebeğim.
Enemy down.
Tek gain işte böyle. Sen de göstersene oradan be. Göstermedin tabi ama. Sen de tut şunu. Nasıl lan?
Enemy.
Lan bir tek yiyin lan.
Enemy down.
Çok güzel, onu da baymaya başardım bu arada. Onu da vurursam var ya. Tut şunu hadi be oğlum be. Adam bir küçük ışınlandı gibi bir şey oldu. Kaçırdım onu. Seni bitireceğim kanka. Hayatta kaldırmasına izin veremem seni. Bu adam da o adam da kar doksan sekiz var. Yeleğim yok. Tek yeme gibi bir şansım var arkadaşlar. Hiç riske atmak istemiyorum bu maç. Çünkü çok güzel bir A W M maçı çıkıyor şu an. Kanka göster de vurayım alayım o kafanı. O minik kafanı göster de alayım be. Sen de öl kanka be ya. Yapacak bir şey yok size. Kaldırmasına izin veremem Allah, kusura bakmayın. Tutar mısın? Tutmadın.
Enemy.
Aga aga. Çok kötü oldu lan lan Uzili geldi. Dur dur. Bir saniye rush yedik kanka. Gösterirsen orada A W M'yi yersin. Göster göster. Göstermedi be. Buradan göster. Bu arada bunlar eve girdi. Ben hemen şu yan eve geçmem gerekiyor. Canım da yok. Geleğim de yok. Çok büyük sıkıntı arkadaşlar. Bu maçı kazanırsak artık iki buçuk bin like hak ettik gibi düşünüyorum ya. Allah. Gir abi o kaptan içeri. Yok bunlar kaçtı. Bunlar alana doğru ilerliyor ama o duvar dibinde bekliyor olabilir. Ben şu taraftan doğru gideyim, biraz taktiksel oynayak. Bu maçı satmak istemiyorum buradan. Tek kitim var, o kite dönüyorum abi. Buradan sonra kazandık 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 bitti abi. Tek bir kitim kaldı. Hadi be oğlum. Alan biraz az vur be alan. Allah.
Enemy.
Lan dur. Kankam tut şunu abi. Öyle tutma. Tut şunu abi.
Enemy down.
<laughs> Dur dur. Dur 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 dur. Yat şuraya, cana bak cana bak. Can yok, kit yok, hiçbir şey yok. Adam geliyor. Tut şunu. Allah.
Enemy. Enemy down.
Lan bayıl. <laughs> Bir saniye abi, bir saniye bir saniye. Kanka alan da geliyor. Ne yapacağız oğlum? Şunu bitirmem lazım. Bu arada rakip smoke attı. O smoke için çok teşekkür ederim. Bu adam loot'unu attı tam da o smoke'u lootlamam lazım. Lütfen bana bir kit ver. Lütfen bir kit be. Hadi oğlum, kit var mı var abi. O kiti döner miyim? Dönemem, alan geliyor abi. Bir saniye kanka. Lan dur oğlum, tut şunu.
Enemy.
Kalkma yerden oğlum. Kalkma yerden oğlum.
Enemy down.
Biz bu maçı salar mıyız salmayız oğlum. Arkadaşlar çok güzel bir maçtı. Ee, iki bin sekiz yüz hasar vermişiz. Video izlediğiniz için hepsine çok teşekkür ederim. Daha çok facecam video için video beğenmeyi, alt tarafta kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki görüşmek üzere. Ve bay bay.